Getiriliyor ve böceklere servis edilmek üzere fermentasyon süreci başlatılıyor. Biraz oraya geçeceğiz şimdi. Burada bir mama hazırlasınlar. Çöp poşetini kaldırır mısın Deniz'im? Evet.
Oradan bir ekmek çek.
Burada
Aynen güzel bayağı da.
Reflekste bile bu tepki.
Sokak hayvanlarının beslenmesi için e, protein oranı yüksek, hipoalerjenik bir mama üretimi sağlamaktayız. Günlük hedefimiz beş yüz kiloyla bir ton arasında değişecek. Yeni makinalarımız da sistemimize entegre olduktan sonra tabii ilk etaptaki üretimimiz kendi iç beslemelerimiz için kullanılacak ama bu arada sokak hayvanlarının işte saha beslenmelerinde de yine bu mamadan yine destek vereceğiz. Sokak hayvanlarımızın kendi ürettiğimiz kaliteli, içeriğini bildiğimiz bir ham maddeyle ürettiğimiz mamayla beslenmesi sağlanacak. Hayvanlarımızın daha sağlıklı beslenmesine katkı sunmuş olacağız. Bu da onların sağlığı açısından çok önemli ve ekonomi tabii ki. Ve yıllık alacağımız mama miktarında yani büyük oranda düşüş sağlanacak. İleriki etapta biz dışarıdan herhangi bir mama alımına da ihtiyaç duymayacağız bu anlamda.